yedinci sınıf Türkçe ders kitabı sayfa yüz kırk dokuz, metnimiz dinleyen insan olabilmek. Metnimizi okuyalım arkadaşlar. Okuduktan sonra etkinliklerimizi birlikte yapalım. Lütfen etkinliklerde aynı cevapları yazmamaya özen gösterelim. Cevaplarımız arkadaşlar size örnek olması için yazılmıştır. Buna dikkat edelim. Sayfa yüz elli bir birinci etkinlik. Metinde geçen bazı sözcüklerin anlamları aşağıda verilmiştir. Bu sözcükleri bulmacadan bularak işaretleyelim. Düşünce, fikir, yukarıdan arkadaşlar fikir kelimesini bulalım. Eleştiri niteliği taşıyan, eleştirel. Yapılan bir işi doğru ve yerinde bularak kabul etmek, tasdik etmek, tasdiklemek, onaylamak. Duygularla ilgili, duygulara dayanan hissi, duygusal, inandırmak, ikna etmek, araştırılıp öğrenilmesi, düşünülüp çözümlenmesi, bir sonuca bağlanması gereken bir durum, sıkıntı, mesele, sorun, varılması istenen bir amaca doğru geçilmesi gerekli dönemlerden her biri basamak, merhale, aşama, davranışlarımıza yön veren uyulması gereken ilke, kural, kendine özgü nitelikleri yitirmeden bölünemeyen tek varlık, fert, birey. Sayfa yüz elli iki, metinle ilgili sorular. Baba kızlarını neden mektup yazma gereği duymuştur? Telefon konuşmaları onu tatmin etmediği, onları yeterince dinleyemediğini düşündüğü ve bu konuda kızlarından özür dilemek için yazma gereği duymuştur. Metne göre arkadaşlığın en önemli şartı nedir? Dinlemektir. Metne göre dinlemenin faydaları nelerdir? Başarının en önemli sırlarından biridir. İnsanları ikna etmenin en önemli yoludur. Sorunları çözmenin önemli bir şartıdır. İnsanlar konuştukları kişiler için niçin kendilerine daha yakın hissederler? Çünkü burada bir paylaşma söz konusudur. Anlatan kişi onu dinleyene düşüncelerini, görüşlerini, yaşadıklarını, çevresini ve duygularını açıklamaktadır. Son sorumuz, sorunların çözümünde en önemli unsur nedir? Karşımızdaki insanı dinlemektir. Aşağıdaki verilen cümleleri eşleştirelim arkadaşlar. Telefonda rahat bir sohbet havası içinde olamadığım için sorunlarınızı, sorunlarınızı, duygu ve düşüncelerinizi yeterince paylaşamadığımı hissediyorum. Neden? Sonuç. Ancak sorarsanız ya da isterseniz yorum yapmaya niyetliyim. Koşul.
Size bu mektubu gençler arasında genel olarak paylaşılan ve yanlış olan bir kanıyı düzeltmek için yazıyorum. Amaç sonuç. Keşke diyorum onları daha fazla dinleyebilseydim ve daha iyi tanıyabilseydim. Duygu belirten ifade. Size bir kuyumcunun değerli bir taşı işlemekteki özeni ve dikkatiyle yetiştirmeye çalıştık. Annenizle birlikte benzetme. Dördüncü etkinlik. Okuduğunuz mektupta yazarın bazı ifadeleri niçin koyu yazılmış olabilir? Bu ifadelerin sizin belirlediğiniz anahtar kavramlarla ilişkisinin olup olmadığını açıklayınız. Koyu yazılan ifadeler metnin anahtar ifadeleridir. Ben de anahtar ifade olarak bunların önemli bir kısmını belirlemiştim. Sayfa yüz elli üç, beşinci etkinlik. Yaşadığınız bir problemi çözmek adına attığınız adımları arkadaşlarınıza anlatınız. Bu adımları metinden alınan aşağıdaki çözüm önerisiyle karşılaştırınız. Ben yaşadığım sorunlarda iki tarafında güvenebileceği bir kişinin hakemlik yapmasını tercih ediyorum ve onun dediği şey neyse onaylıyorum. Ancak metindeki çözüm yolu hakkında yazarın tecrübelerine güvendiğim için bundan sonra uygulayacağım. Altıncı etkinlik, kendinize bir satıcı ya da bir işletmeci, işletmeci olarak hayal ediniz. İnsan karşısındakini konuşarak değil, dinleyerek ikna eder. Sözünden hareketle müşterilerinizi ve çalışanlarınızı memnun etmek için neler yapabileceğinizi anlatan bir yazı yazınız. Dinleyerek ikna etme sanatı, müşteri ve çalışan memnuniyeti. İyi bir satıcı veya işletmeci olmanın temelinde karşısındaki kişiyi dinlemek ve anlamak yatar. İnsan karşısındakini konuşarak değil, dinleyerek ikna eder sözü etkili iletişimin anahtarıdır. Müşterileri ve çalışanları memnun etmenin yollarını keşfetmek için bu sözü rehber alarak neler yapabileceğimize bakalım. Örneğin bir mağaza sahip bir mağazaya sahip olduğunuzu düşünün. Bir müşteri mağazanıza gelip belirli bir ürün hakkında bilgi almak istiyor. Onu dinleyerek ihtiyaçlarını ve beklentilerini anlamak doğru ürünü önermenizi sağlar. Bir keresinde benzer bir durumu yaşadım. Müşterim uzun ömürlü bir laptop arıyordu. Onu dikkatle dinledikten sonra ihtiyaçlarına en uygun ürünü önerdim ve müşteri memnuniyetle mağazadan ayrıldı. Dinlemek, müşterinin güvenini kazanmanın ve doğru çözümü sunmanın yoludur. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.